Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz kızlar, hadi siz söyleyin. Saat gecenin sekiz buçuğu. Biz havuza iniyoruz arkadaşlar. Karanlıkta havuza iniyoruz. Ay inşallah güvenlik görevlisi bizi kovalamaz.
Geceleri bazı kişiler havuza gidiyorlar.
Geceleri çocukların girmesi yasak ama büyükler girebiliyor sadece. Biz bir çılgınlık yapıp şu an akşam oldu ve havuza gidiyoruz.
Olabiliriz değil mi?
Bilmiyoruz, deneyelim bakalım. Hadi gidelim görelim. Hadi bakalım, açın kapıyı. Oynak Mercan'la yüzücü Karaca.
Arkadaşlar bu arada ben konuksuz yüzüyorum.
Hadi bakalım göreceğiz. Giyin bakalım terliklerinizi.
Ben de terliklerimi giydim. Olmaz.
Onları giymeye mi karar verdin?
Ay ben hani benim
Hadi bakalım.
Arkadaşlar
Evet gidiyor. Kızım çağırsana asansörü, biz de bassın sanıyoruz. Ne bekliyorsun evladım? Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. Siz?
Keşke gitseydin değil mi?
Ya ben girmek istemiyorum. Siz girin.
Giderseydin video çekerdim.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım.
Al.
Eyvah, birileri girmiş havuza, belli oluyor. Yerleri ıslatmış. Ne kadar kötü bir davranış değil mi kızlar? Tırıt tırıt tıt tıt. Ay acaba güzel mi havuz? İnşallah soğuk değildir. Hadi kızlar yürüyün bakalım. Rüzgar yok, şanslısınız. Azıcık var. İnşallah. Evet inşallah su da sıcaktır. Hava sıcak ama su sıcak mı bilmiyorum.
Anne.
Gelin şu karşıya gidelim. Gelin karşıya gidelim. Hadi hadi.
Arkadaşlar havuza
Ay havuzda vallahi cam gibi, gerçekten şu an giresim geldi. Mayomu giymediğime pişman oldum. Gündüzleri, gündüzleri çok rüzgar oluyor.
değil mi?
Ay Karaca şılap diye gireceksiniz vallahi şimdi.
Anne ben şimdi
Tamam. Al gözlüğünü.
arkadaşlar biz alışıp geliyoruz.
Hadi bakalım, alışıp geliyoruz değil. Direkt alıştığımızı arkadaşlar da görsün. Mercan sen girecek misin? Kolluklarını takayım mı? Tamam.
Arkadaşlar ben merdivene gideyim.
Dur bir Mercan ablan bir girsin bakalım nasıl. Hadi de gir bakalım hadi. Evet hadi tak bakalım gözlüğünü.
Arkadaşlar gözlüğümü taktım. Bunu taktım bu çünkü bu bana olmadı. Şimdi alışıyorum.
Hadi girin bakayım, göreyim nasıl giriyormuşsunuz bakalım.
Hadi ben şuradan sen
<laughs>
Ay nefes alamıyorum. Anneciğim.
Çünkü burnun kapalı.
Evet.
Karaca, Mercan, ee, soğuk moğuk gireceksiniz.
Evet.
Karanlıkta havuza böyle bir şey işte.
Çünkü gözüm çıkardı çünkü nefes alamıyorum. Bir dakika bana benim şurada.
Çok mu soğuk Mercan? Ay. Alışabilirsin bence Mercan. Bunu başarabilirsin.
Anne alışınca sıcacık olur değil mi?
Efendim?
Alışınca
Evet.
Aşağı
Hadi kızlar girin artık ya. Hadi. Hadi aman. Çok vaktimiz yok. Biraz yarım saatliğine indim aşağıya. Giriyoruz, çıkıyoruz, eve gidiyoruz hemen. Hadi. Evet. Evet. Evet canım.
Olur ama.
Neden olmazmış? Burada mı yatacaksınız? Havuzda yatacaksınız.
Her şezlonglarda yatarız.
Havuza şezlonglarda uyuyacaksınız. Şaşırdınız vallahi.
Kullanmadım ben.
Girmiyorsanız çıkıyorum arkadaşlar.
Arkanda ama alışmaya çalışıyorum.
Ama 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 ama.
Ama ama alışmaya çalışıyorum.
O kadar çok alışılmaya çalışılmaz. Gireceksin, alışacaksın direkt şappa dilek.
Anne orası çok
Hadi kızlar hadi hadi çok konuşuyorsunuz. Girin artık şu suya.
keşke benim içilmez olsaydı.
Bak bak şimdi Mercan nasıl giriyor. Karaca çatla da patla. Karaca sen çatla da patla. Mercan giriyor.
Ben şimdi
Hadi Mercan başarabilirsin. İlk kim, ilk kim girerse eve gidince ona süt vereceğim.
ben anne
E, süt vereceğim. Evde süt var. İlk girene süt vereceğim eve gidince. Kutu süt.
Ay burası ya.
Kızlar giriyor musunuz?
Ay giriyorum.
Hadi başarabilirsiniz artık. Haydi sayıyorum. Bir, iki, Mercan için sayıyorum. Bir, iki, üç. Oy. <laughs> Hadi girin artık.
Korktum.
Girmezseniz yarasalar saldıracak size. Yarasalar uçuşmaya başladı. Suyun etrafında bakın. Kuş değil yarasa. Kuşlar gece uçmaz, yarasalar gece uçar.
Anne,
Ve, ve sizi yarasa ısırırsa ne olur biliyor musunuz?
anne, anne yazının sesi gel.
Yarasa kıza dönüşürsünüz. Geldi mi? Hadi. Yarasanın sesi geldi diyor. Hadi kızlar girer misiniz artık?
Anne,
Kızlar girer misiniz?
ay bak ben girdim.
Hadi, hadi Karaca başarabilirsin. Dal bakalım.
Kollarımı çektim.
Hadi oradan biz... Evet oradan bize gel hadi. Mercan kayar ayağın, yapma. Daha geçen gün arı soktu seni biliyorsun. Yapma. Bir, iki, üç.
Ben de giyiyorum.
Ablam başardı Mercan. Sen de başarabilirsin.
Anne ben sütü ilk bana vereceğiz sütü.
Evet, sütü sen kazandın Karaca. Mercan'ın süt yok. Mercan'a su var. Su.
Anne hayır vereceğim sütü.
E, girmedi o. Oradan girip bana kadar yüzmesi lazım kazanması için.
Geldi.
Hani gelmedin, göremiyorum.
Ben şu an çok üşüyorum gerçekten.
Hadi yüzerek gel bir kere Karaca.
Anne şu an
Bir, iki, üç.
geliyorum. Ben şuraya geleceğim.
Evet gel.
Arkadaşlar geliyorum.
Hadi gel.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
<sighs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Hadi gel bana Karaca. Oo, Karaca çılgınsın. Gerçekten çılgınsın.
Kulaklarıma su kaçtı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi. Hadi, hadi gel yüzerek. Daldın artık. Daldın artık, gelebilirsin.
Geliyorum arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Evet benim cesur kızım. Harikasın Karaca. Oo, süpersin.
Anne. Gözlüğüm içeri su kaçtı.
Mercan sen daha giremediğin için kaybettin. Karaca kazandı.
Arkadaşlar.
Gece havuza girmek nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu.
Ama biraz üşüdünüz sanırım. Soğuk bir duygu mu? <laughs> Ay! Ne yaptın kız öyle? Fok balığı gibi çırpındın.
Anne bak.
Aferin size. Aferin akıllı kızlarım benim.
Gidiyorum ama anladım.
Hayatınızda yapılacaklar listesine bir çizgi daha attınız.
Ay.
Gece havuza gir. Çarpı.
Anne bunu istemiyorum. Annem. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Karaca ve Mercan iyice alıştı havuza girmeye.
Annem.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Kızlar sanırım güvenlik geliyor. Kaçmamız lazım. <laughs> İnanmıyorum, kaçmamız lazım. <laughs> Kaçmamız lazım. <laughs> Mercan kaçmamız lazım.
Gel.
Güvenlik geliyor. Bizi açacak. Kaç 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 kaç. Atayım seni suya.
Anne.
Atayım atayım. <laughs> Eyvah.
Ne? Anne.
Ka Karaca havuz.
Anne.
Mercan Karaca havuzda kaldı. Kaçmamız lazım kızlar. Güvenlik geliyor. Kaç kaç kaç. Şaka yaptım.
Ya.
Mercan şaka yaptım. Seni kandırdım.
Anne, anne. Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar.
Hadi gir bakalım. <laughs> Hadi gir Mer. Mercan gir bakayım. Eyvah, güvenlik şimdi geliyor aslında, ben kaçıyorum valla.
Yine şakalandı. <laughs> Ulan Mercan.
Arkadaşlar geliyorum.
Çok komiksin. Gel.
Anne gidiyor arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar.
Gel.
Eyvah baban çıkardı.
Hadi.
Eyvah geldi.
Bakın arkadaşlar, Mercan suyun içinde yürüyor.
<laughs> Çok komik.
Eyvah, Karaca güvenlik geliyor, kaç. Mercan, Karaca güvenlik. Karaca kaç. Karaca kaç. <laughs> Çok komiksin Mercan gerçekten. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Anne arkadaşlar abone olmazsanız bu sefer de sabah köründe kalkıp gideceğiz.
Evet. <laughs>
Gecenin körü şu. Anne düşünsene babam geliyor, biz havuzdayız.
Gece girdik bir günde, bir, bir şimdi gece girdik, bir kere de sabah gireceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ama sabah köründe. Şu an gece.